Ana, saçlarına ne yaptın?
Oğlum boyadım boyadım saçları.
Oy, çok güzel olmuş.
Evet. Böyle gidiyorum. Heh. Sen ne düşünürsün? Ha?
Ha. Yol. Yüzüne ne sürüyorsun teyze?
Tamam mı?
Yüzüne ne sürüyorsun?
Krem krem. Bakım kremi. Evet.
Ha.
Hediye bu da.
Böyle bir ağırlık, bir böyle bir kötülük, bir negatiflik çöker ya üstüne.
Negatifi çekersin. Yapma. Ne tamam işte negatifi çekiyorsun, alıyorsun negatifi. Tabii. Ne gerek yani bir erkeğe ne gerek? Ben kadın halimle her şeye yetebiliyorsam ne gerek?
Doğru, evet.
Teyzem böyle baştan aşağı de böyle huzur.